Ahbap, çingeneler ne zaman çıkacak?
Şimdi haber yolladılar, işi bırakmışlar. Başka bir emriniz var mı?
Bu ilk kaçışı değil. Gittikçe tehlikeli bir hal almaya başladı. Özel kliniğinizde mutlak tedaviye ihtiyacı var.
Hep onun yüzünden oldu. Bu yağmurda çadır sökülür mü be?
Allah'tan bu sahipsiz evi bulduk.
Artık ben bu işte yokum. Kızı aldı yanına, gene aşk oyunları oynuyor. Şeytan diyor, vur kafasını öldür.
Otlakçılar, o olmasa açlıktan ölürsünüz. Sizin çalgınızı kim dinler? Herkes onun için iş verir size.
Esma! Git o söylediğim gazinoyla konuş.
Gidiyorum.
Adamlarınızı lütfen gönderin. Şey, deli gömleğini de unutmazsınız.
Ey yavrum ey, şeytan diyor ki şöyle tut belinden.
Ne etekçi herifsin be! İşin gücün saldırmak. Çalıştır kelleyi salatalık. Bu kız çok işimize yarar.
Yaramaz Ekrem'i seviyor o.
Yok o değil. Hani bu karının bir akrabası var ya, gazinoya gelmişti.
Ee?
Geçen gün düştüm peşine, karı bir köşkte oturuyor, aklın durur. Saray yavrusu ha.
Yok be.
Bak e, ne diyorum? Oradan
Hadi uyanın, şarap çıkardılar.
Evet.
Hey, iş bulduk iş. Hem de Arap'ın gazinosunda. Yevmiyeler sağlam. Ha, yetmiş, yetmiş. Hadi seksen.
Bulunur bulunmaz tedavi altına aldıracağız komiser bey. Ama başına bir hal gelmesinden öyle korkuyorum ki. Teşekkür ederim, bekliyorum. Turgut sen beyleri al, küçük salona geçin.
Bu adam sizi tanıdığını söylüyor efendim.
Zeynep bizi yalnız bırak. Hoş geldiniz.
Vay canına, içi dışından da güzelmiş be. Kim bilir kaç papeldir değil mi hanım abla?
Satın alacaksan sana tenzilat yaparız. Gene size geldi değil mi?
Nereye gidecekti? Tabii bize geldi.
Götür bizi oraya. Sana şıkır şıkır on tane binlik.
Biz iki arkadaşız be abla.
Polisten korkmuyor musun?
Ya sen?
Selma Hanım yok mu?
Ne var, ne istiyorsunuz?
Bugün kira günü de.
Karınca kaderince tabii.
Kiramızı verelim de rahatlayalım.
Ben de haftalık hasılatı getirdim.
Demek kiraları getirdiniz. Sözde kira. Bin, bin beş yüz liralık yerde yüz yüz elli liraya oturuyorsunuz. İyi numara be!
Bizde numara yok hanım abla. Bunların hepsi de namuslu insanlardır.
Öyleyse saklayın kiralarınızı. Yarın tımarhanede verirsiniz kendisine.
Selma Hanım'ı iyi tanırız kızım. Deli mi akıllı mı biz biliriz.
Turgut, hadi gidiyoruz. Çekin arabanızı dedim size. Burada Selma diye biri yok. Bundan böyle beni bulacaksınız karşınızda. Hepinizi, hepinizi sepetleyeceğim. Hepinizi.
Buyurun hanımefendiler, buyurun beyefendiler. Çılgın çingeneler yalnız bizim gazinomuzda.
Sen sus. Sen söyle küçük kuşum, hani o son öğrettiğim şarkı var ya.
Elveda meyhaneci, artık kalamıyorum. Bir başka akşam, sarhoş olamıyorum. Elveda meyhaneci, artık kalamıyorum. Bir başka akşam, sarhoş olamıyorum. Aynı kadeh, aynı mey, bir tat alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey, sarhoş olamıyorum. Aynı kadeh, aynı mey, bir tat alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey, sarhoş olamıyorum. Ne gökte ne yerde bir Garip seferdeyim, aşık mıyım ben neyim? Sarhoş olamıyorum, ne gökte ne yerdeyim.
Abi patron seni istiyor.
Bir garip seferdeyim, aşık mıyım ben neyim? Sarhoş olamıyorum, aynı kadeh aynı mey, bir tat alamıyorum, bilmem ki bu nasıl şey. Sarhoş olamıyorum.
Yazıklar olsun sana Selma. Seni bu süfli hayattan kurtaramayacağıma inandım artık. Hadi hastaneye gideceğiz.
Ne istiyorsun?
Beyler, ben bu kızın kanuni vasisiyim. İşte resmi evrak. Bu da zararınız.
Aman hanımefendi rica ederim, evrağa ne lüzum var?
Hadi hastaneye. Bırakın! Bırakın beni! Bırakın!
Canı cehenneme deli karı!
Bırakın! Bırakın beni! Ne duruyorsunuz? Giydirin şu deli gömleğini. Ekrem! Ekrem! Ekrem!